Bu çılgınca.
Evet arkadaşlar, Hakan hoş geldiniz.
Işığı Üstelik James güvende ve eğleniyor gibi görünüyor.
Bugün A S M R'imizde bugün börek yiyeceğiz arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayalım. Börek bir çay içeceğiz.
Aman tanrım.
Abone olun arkadaşlar lütfen. Abone like atın bak.
Bundan kendime de bir tane istiyorum.
Evet, şu an başlıyorum.
James bu sürpriz oyuncaktan etkilenmiş olabilir ama anlaşmanın başarılı olması için alıcının görüşü önemli.
Hava da soğuk lan, kar yağıyor. Ah Allah bismillah çok şükür.
Bence bu erkekler için en nihai oyuncaklardan biri.
Ah. Ah.
Doğru fiyata alırsam onu satın almayı çok ama çok isterim.
Hmm, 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 hmm,
James doğrudan ofise dönerek uygulamalı gösteriminin anlaşmayı sonuçlandırmasına yardımcı olmasını umuyor.
Merhaba John.
Merhaba, iyi misin?
Evet.
Nasıl geçti?
Aa, harikaydı.
Öyle mi?
Su altında Atlantis'ten gelen adam gibiydim.
hmm.
Dışarı çıktığımda elimde perdeler vardı.
Sen sanırken manzaralarda gezerken burada telefonu tutmak bilmedi.
Acıktım arkadaşlar ya. Vallahi acıktım ben ha.
Richmond'da da insanları yıkadı.
Evet.
Sonra arabayı deli gibi sürerek geri geldim.
Hmm,
Çünkü su baskını oldu. Şimdi de evrak işlerini yetiştirmeye çalışıyorum.
Joe, James'in su altındaki keyif turundan pek etkilenmemiş olabilir ama alıcı etkilenmiş durumda.
Sanırım üç bin civarında bir anlaşma yapılabilir ama alıcı hızlı hareket etmek istiyor. Daha fazlası için zorlayacak olursak onu kaybedebiliriz.
hmm, hmm, ya.
Ama bence üç bin sterline muhtemelen bir anlaşma yapılabilir diye düşünüyorum.
Hmm.
Böylece alıcının oğlunun yirmi birinci doğum günü için potansiyel bir hediyesi olmuş oluyor ve zorlu bir pazarlık sürecinin ardından James satıştan payını almayı bekliyor.
Ha, şu güzelmiş vallahi bu. Beğendim vallahi bunu, beğendim yani.
Bu iyi.
Hmm.
Şöyle yapalım. Bunları teslim edip yirmi dakika içinde sana geri döneyim.
Rehin dükkanında yoğun bir hafta yaşanıyor ve işlerin sorunsuz ilerlemesini sağlamak operasyon müdürü Joe'ya kalıyor. Bu benim yeni dostlarım asistanım.
Hmm. Hmm.
Bugün kapısının önünde beklenmedik bir sürprizle karşılaşıyor. Habersiz başlayan inşaat çalışmaları.
Ne yapacaksın peki? Hiçbir şey.
Bu işle uğraşmak istemiyorum.
Evet, bugün A S M R güzel vallahi bak nefis.
Kapıya bir duyuru koymanın ne zararı var? Sinir bozucu insanlar. Yani gerçekten inanamıyorum. Ama nefes kaldı. Bakın barikat çekmişler.
Evet arkadaşlar, bugün A S M R'ler biraz kısa olacak.
Ön kapımız boyunca. Ben buna inanamıyorum. Aman tanrım.
Abone olun arkadaşlar lütfen.
Böyleyken ne yaparsan yap sakın ona bulaşma.
Merhaba, bir şikayette bulunmak istiyorum.
Hoşçakalın.
Biz Weybridge'de